Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, bugün sizlere yaptığı bütün duaları kabul olan bir insandan bahsedeceğim. Bütün dualarının kabul olmasının hikmeti neymiş, güzelliği neymiş ondan bahsedeceğim. İbrahim Ethem Hazretleri zamanında yaşanmış olan muhteşem bir hadisedir. Bir gün kar, kış, kıyamet günü, bir gece yarısı İbrahim Ethem Hazretleri yatsı namazından sonra kendi yaptırdığı camide bir köşede uyuyup sabah namazını beklemek ister ve sabah namazından sonra işine gücüne bakmak ister. Ve bütün insanlar camiden dağıldıktan sonra İbrahim Ethem Hazretleri bir caminin bir köşesinde kıvrılıp uyumaya hazırlanırken caminin bekçisi gelir, İbrahim Ethem Hazretlerini tanımamaktadır. Ona ne yapıyorsun burada diye sorar. İbrahim Ethem Hazretleri müsaaden olursa sabah namazına kadar şurada uyuyacağım der. Caminin bekçisi çok büyük bir öfkeyle İbrahim Ethem Hazretlerini tanımadan ona şunu söyler. Be adam der, İbrahim Ethem Hazretleri senin gibi çulsuzlar gelip burada camiyi mesken edinsin, yatsın uyusun diye mi yaptırdı der. Ve hiç İbrahim Ethem Hazretlerini dinlemeden onun ayağından tuttuğu gibi sürükleye sürükleye başını merdivenlere vura vura dışarıya atıverir. İbrahim Ethem Hazretleri büyük bir Allah dostudur, evliyadır. Kalkıp yahu kardeşim bu camiyi ben yaptırdım, istediğim gibi de uyurum diyemez. Ben kelimesini kullanamaz. Ben yaptırdım demek bir kibir ifadesidir. Biz yaptırdık demek de kibire yakın bir ifadedir. Bunu söyleyemez ve camiden atıldığıyla kalır dışarıda. Buz gibi bir hava vardır dışarıda. Kar, kış, kıyamet vardır dışarıda. İbrahim Ethem Hazretleri bari sabah ezanına kadar sığınabileceğim, ısınabileceğim bir yer bakayım der ve şehri dolaşmaya başlar. Gide gide bir ekmek fırını bulur. Açık olan tek bir yer vardır, o da ekmek fırınıdır. Kapıyı çalar, içeri girer, Allah'ın selamını verir. Orada çalışan el ayağı düzgün bir beyefendi vardır. Aleyküm selam, buyurun niye geldiniz der. Ben sabah ezanına kadar ısınabileceğim, kalabileceğim bir yer arıyordum. Müsaadeniz olursa şurada oturayım, sabah ezanını bekleyeyim der. İşçi başka bir söz söylemeden buyurun geçin oturun der. Ve sabah ezanına kadar İbrahim Ethem'le ilgilenmez, ona bir şey ikram etmez, kendi işini canla başla yapmaya çalışır. Çok büyük bir gayretle, aşkla, şevkle çalışır. İbrahim Ethem Hazretleri bu işçinin, beyefendinin çalışkanlığı karşısında çok büyük bir saygı duyar. Ama kendisiyle de ilgilenmediği için biraz üzülür gibi olur.
Ta ki sabah ezanı okununcaya kadar. Sabah ezanı okununca işçi üzerindeki çalışma önlüğünü çıkartır bir kenara koyar ve İbrahim Ethem Hazretleri'nin yanına gelir. Efendi der, hoş geldiniz. Nereden gelir, nereye gidersiniz? Bu kar kış kıyamet günü sokakta tek başınıza ne işiniz vardır der. Onunla çok büyük bir özveriyle, çok büyük bir misafirperverlikle ilgilenmeye başlar ve sorular sorar. Aç olup olmadığını, bir şey, bir şeye ihtiyacı olup olmadığını sorar. İbrahim Ethem Hazretleri büyük bir hayretle, yahu beyefendi der, üç saattir burada oturmaktayım. Şu ana kadar bir şey sormadın da şimdi sormak aklınıza geldi. Ne değişti der. O çalışkan, gayretli işçi, efendi der, kusura bakma, hakkını helal et. Ben buranın sahibi değilim. Bu iş yerinin sahibi değilim. Ben burada çalışan birisiyim. Buradaki çalışma saatlerimden size vakit ayıramazdım. Eğer size vakit ayırsaydım, sizinle vakit kaybetseydim, bu sefer bana işverenin hakkına girmiş olurdum. O da helal olmazdı. Onun hakkından çalamazdım. Ben iki evladım var, iki de yetime bakmaktayım. Hayatım boyunca ne kendime, ne eşime, ne evlatlarıma, ne de yetime haram lokma yedirmedim. Eğer çalışma saatlerinden size vakit ayırsaydım ve bunun karşılığında bir ücret almış olsaydım haram yemiş olurdum. Bu boğazımdan haram geçmedi. Onun için size vakit ayırmadım der. İbrahim Ethem Hazretleri bu çalışan beyefendiye çok büyük bir hayranlık duyar ve bir soru sorma ihtiyacı hisseder. Beyefendi der, sizin hiç kabul olmayan bir duanız var mıdır? Bütün dualarınız kabul olmuş mudur der. Çalışan işçi, Allah'a hamdü senalar olsun. Yaptığım bütün dualarım kabul oldu. Ne istediysem Rabbim verdi de, lakin bir duam kabul olmadı. Onun da hikmeti iktiza ettiği zaman kabul olacaktır der. İbrahim Ethem Hazretleri büyük bir hayretle hangi duadır der. O hakkaniyetli işçi şöyle der. Ben İbrahim Ethem Hazretleri'ni çok sevmekteyim. Ona çok dua etmekteyim. Rabbimden diledim, Ya Rabbi, İbrahim Ethem Hazretlerini görmeyi, onunla hasbihal etmeyi, onun sohbetine, nur cemaline erebilmeyi bana nasip eyle dedim ama şu ana kadar duam kabul olmadı der. İbrahim Ethem Hazretleri çok büyük bir saygıyla, aşkla, şevkle, kardeşim der, o Allah öyle bir Allah'tır ki senin bu duanı da kabul etmiştir. İbrahim Ethem Hazretlerini, İbrahim Ethem'i camiden ayaklarından tutarak sürükleye sürükleye, başını merdivenlere çarpa çarpa dışarıya atarak senin ayaklarına kadar getirtti. O aradığın, duasını almak istediğin İbrahim Ethem karşındadır der.
İbrahim Ethem'le hasbihale koyulur, ellerinden öper, duasını alır. O kabul olmayan duası da kabul olmuştur. Peki nedir buradaki güzellik? Çalışan işçinin kul hakkına girmemesi, çalıştığı vakitlerden çalmaması, haram lokma yememesi, iki yetime bakması, hassasiyet sahibi bir insan olmasıdır. Zira Peygamberimiz Aleyhisselam, yediği haram, içtiği haram, giydiği haram olan bir adamın duası kabul olmaz ki buyurur. Hele özellikle Avrupa'da yaşayan bizlerin dualarının kabul olmasını istiyorsak, bu kadar çok helalin, haramın olduğu bir ortamda çok daha dikkat etmemiz lazım. Hem kendimize, hem eşimize, hem çocuklarımıza haram lokma yedirmemek için çok dikkat etmemiz lazım. Evet, dualarımızın kabulü için Rabbim bizleri helal dairesinde yaşamayı nasip eylesin. Çoluk çocuğumuza da bizlere de haramı nasip etmesin, haramı yedirtmesin inşallah.